Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Canım Annem dizisinin sevilen yüzü Nazlı'dan, yani Selin Sezgin'den yepyeni Instagram paylaşımları getirdik. Güzeller güzeli oyuncumuz sık sık yepyeni görüntülerini kendi Instagram hesabından paylaşıyor. Tabii ki Canım Annem sevenler de bu görüntülere bayılıyor. İşte sizler için dizimizin setinden de yepyeni kamera arkası paylaşımlar ekledik. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.